O bacımızın kullandığı şeylerde bir tabir var. Onun üzerinde durmak lazım geliyor. Beni aşağılıyor diyor. Bu hiç affedilmez bir suçtur yani. İnsanları aşağılamak adilik ve alçaklıktır. Onu yaradan Allah, onu beğenmiş de yaratmış. Bir fareyi sen aşağılayamazsın. Öldürebilirsin ama aşağılayamazsın. Onun üzerinde yüzlerce esma ilahi var. Hay var, kayyum var, adıl var. Onun üzerinde yüzlerce esma ilahi var. Sen onu aşağılamakla esma ilahiyeyi aşağılamış olursun. Ona gerekeni yap, bir şey demiyorum. Ama sen bir sineği aşağılayamazsın. Onun yaradanı var. Onu öyle bir şekilde yaratmış ki bütün kainat bir araya gelse onun kılını yapamaz. Nasıl aşağılıyorsun sen onu? Bir insan nasıl aşağılarsın? Neyini beğenmiyorsun yani? Allah'ın yaptığının nesini beğenmiyorsun yani? Bu aşağılamak işini atlamak istemezdim orada ama dalgaya geldi. Bir insanı değil, bir sineği, bir böceği, bir fareyi aşağılamak kadar aşağılık bir şey yoktur. O adam alçaktır. O adam ahlaksızdır. O adam terbiyesizdir. Ne demek aşağılamak, ne demek? İnsan aşağılanır mı? Herkesin bir kabiliyeti vardır. Herkesin bir gücü, takatı vardır. Herkes yoğurdu bir çeşit yer. Senin gibi yemiyor diye nasıl aşağılarsın sen onu? Bu affedilmez bir şey. Yani öbürleri neyse işte geçiştirirsin şu bu. Ama aşağılamak işi, o adam çok karaktersiz bir adam. Öyle yapan adam çok alçak bir adam. Karaktersiz bir adam. Fevkalade düşük bir insan o insan. İnsanları aşağılamak ne demekmiş? Nesini beğenmiyorsun? İnsanın dış cephesinde 70'ten ziyade esma ilahi var. Hangisini beğenmiyorsun? Rahman'ı mı, Rahim'i mi, Halık'ı mı, Mürebbiyi, Müdebbiri mi, Musavviri mi, Rezzak'ı mı? Hangisini beğenmiyorsun? Aşağılıyorsun. Çok büyük bir kusur. Kusur değil bu. Bu cidden dehşetli bir yanlış. Yani bu bir insanı aşağılamak, küçük görmek, hakir görmek, bu hiç affedilmez bir suçtur. Değil bir insanı, bir fareyi, bir kediyi, bir köpeği aşağılık göremezsin. Yaradan onu güzel yaratmış. Sen Yaradan'ın gözüyle ona bak. Yaradan'ın gözüyle bir kediye bak bakayım.
O ne kadar yüksek yaratmış Allah. Bir fareye bak, bir sineğe, ineğe, böceğe, sineğe bak. Sen nasıl insan aşağılık görürsün? Doğrusu o adam çok aşağılık bir adam. Fevkalade aşağılık, terbiyesiz, alçak bir adammış yani. Lillahil Fatiha. Bazı suçlar var ki hakikaten ağırdır yani, hakikaten ağırdır.